Ares, İngilizce öğreneceğiz. Bu kapı neydi ya? Ha. Ares, bu door. Kapı. Ee, bu pencere, windows. Bu windows. Bu windows. Evet. Şuraya çık bakayım. Evet. Bak şimdi. Bu e, book. Kitap yani kitap. Bu kitap. Oğlum gel, dersten kaçma ya. Dersten kaçma, İngilizce öğreneceksin daha. Gel buraya Ares. Dersten kaçmak yok ya Ares. Yoksa devamsızlıktan kalırsın. Bu pencil. Bak bu pencil. Bu kalem. Pencil. Çık bakayım pencil. Evet, bu pencil. Öğren bakayım. Neymiş pencil? Ha. Ee, hi. Hi. Merhaba demek Ares. Hi, merhaba.